Her Ramazan girdiğinde özellikle dikkat ediyorum. Bunlarda bir rahatsızlık başlıyor. Bunlarda bir mukaddesat düşmanlığı başlıyor. Bunlarda bir Müslümanları hor hakir görme başlıyor. Sen kimsin ya? Bir şey dediğin zaman da burası laik bir ülke. Oğlum ülke Müslüman. Devletin yönetim şekli laiklik olabilir. Anayasada laiklik olabilir. Ama bu topraklar İslam'ın. Biz buna bedel ödemişiz. Bizi dedelerimiz, dedelerimizi bizim gemilere atıp İspanya'dan Hristiyan soykırımından kaçırıp getirmemişler. Oğuz'un Bayat boyundanım ben. Bedel ödemişiz İslam toprağı yapmak için Anadolu'yu. on bin kişiyle yüz bin kişinin karşısına dikilmişiz. Sultan Alparslan hutbeye çıkıp burayı İslam toprağı yapacağım. Benimle kalan kalsın, kalmayan avradının döşeğine geri dönsün demiş. Yüz binlerce şehit vermişim ben bu uğurda. Sen kimsin benim vatanımda bana parya muamelesi yapıyorsun? Sen kimsin bir Müslüman bayram tebriği yaptı diye onu azarlıyorsun? Sen kimsin? El alemin